Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Evet, Brawl Stars'a devam ediyoruz. Bugün ikinci gün, bir saat kalmış bitmesine. Altıncıyım şu an. Yani 8 tane kutu açabilirim arkadaşlar. Sonra ben şurada kupa kastım azıcık babamla. Evet. Şimdi sonra yani bu üç özelliği açtım. Şeytan kostümlerinden hiçbirini açmadım ama şu yoldan efsane yani her kostümü açacağımı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar baksanıza burada kaç karakter var. Orada kaç star job var. Yani baksana burada Oli var. Oli'yi açarım. Willow'u da açarım. Willow'u açıyorum zaten. Şeytan Feng'i de açarım. Zaten bunu net açacağız arkadaşlar. Mortis'i zaten anında. Tak tak. Bu kadar. Şeytan Emz de açacağımızı düşünüyorum. O arkadaşlar bir dakika. Bunun kolu arkadaşlar bunun kolu böyle volkanik bir şey gibi. Ama yani bir dakika, Buster da bunu engellemiyor mu? Bak buradan çıkacak bul. Buster onu engelliyor. Ve Bull yine ay dur. Ve Bull elini sokuyor yani böyle. Bakın. Sokuyor. Buster da onu engelliyor. Yani adamsın Buster. Okey. Bugün de kupa kasacağız arkadaşlar. Tamam. Evet. Bugün de kupa kasacağız. Düello oynayacağız. Mükemmel bir oyun. Sonra ne alalım? Düello'nun haritası ne? Ha. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz acaba? Ne alabiliriz? Of. Ne alabiliriz lan? Harbiden.
Hatta Crow kalsın orada. Ben Kit'i Cordelius'la değiştireceğim. Ama kötü olacağını biliyorum galiba. Evet, kötü olacak galiba. Evet, kötü. Evet, galiba kötü olacak, evet. Babayla zor yaşınlar. Babayla zor yaşınlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Şu anda bulutlar öyleydi galiba. Of. Ya buraya. Allah Allah Allah. Allah, çok fena kaçırdım. Aa, Allah. O da öldürecek lan. O da öldürecek. Bot olmasına rağmen. O bot muydu? Gel lan buraya. Ağzına ettim ben seni şimdi. Güle güle. Alkış. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Hoppa. Gel lan, gel. Gel, ne yapacaksın? Ne yapacaksın, gel. Gel seni yavaşlatayım bir de gel. Gel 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 gel. Gel, sorun yok, gel. Crow'la her adamı yok ettim ha. Gel lan buraya Rico. Rico. Let's go. Rico, let's go. Mükemmel Rico. Tamam, hadi bakalım şimdi. Yine aynı adamlarla devam ediyoruz. Aynı adamlarla devam ediyoruz ya. Aynı adamlarla devam ediyoruz. İnşallah bu sefer bot değildir. İnşallah bu sefer bot değildir. İnşallah bu sefer bot değildir. Bot musun? Değilsin. Sevdim seni. Nana unana. Bum. Seni yeneceğim biliyorsun değil mi? Bum. Hadi şimdi seni cidden yeneceğim. Neredesin?
Geber. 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 Ya. Geber. Geber lan geber. Heh. İşte bu. Şimdi gel bakalım babana. Allah. Ekber. Biu. Çat. Çut. Yes. Yendim. Güzel. Bu da gelmiş, efsanevi geliyormuş. Düşünsenize. Ay. Efsanevi geliyormuş. Ay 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 ay. Arkadaşlar kostüm şeyi de gelecek. Kostüm. Ay neydi? Ha, kostüm videosu da gelecek arkadaşlar. 50 bin mücevher yapacağız şu altının yanındakini. 31 bin altınımız var. Hı? 31 bin mi? Ne? Ne diyor oğlum bu? Ah, ah, ah. Benim duelloda. Yenebilirsiniz abi, yenebilirsiniz, yenebilirsiniz. Oha. Oha. Lan ben kaç adam? Lan ben kaç levellik adamlar alıyorum? Onlar kaç levellik adam geliyor. Şuna bak. Gümüş adam gelmiş. Gümüş adam gelmiş. Yani bu adama bak. Edgar gelmiş. Sonra ne bileyim. Git bak gamer. Gamer. Git bak gamer. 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 Gamar. Gamar. Git bakayım. Ya şimdi Edgar var. Ben Edgar'ı nasıl durduracağım? Ha? Uzaklayacağız. Vallahi ama. Yani bir şey yapamazdım sonuçta. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Ay bulutlardayım. Tak tak, kapıda kim var? Kutuplardayım. Güzel. Alkış. Şimdi Mecha Mortis var. Eyvah. Eyvah. Eyvah, gelme. Gelme üstüme. Gelme. Gel. Gel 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 gel, kaçma gel. Gelme üstüme, gel kaç. Ye ye, alkış. <laughs> Dur bir de şuraya alkış emojisi koyalım. Hep alkış atmak istiyorum. Alkış. Vay be. Tamam. Alkış. Ha, şunlardan birini seçebilirim. Bunu seçeyim. Yok. Bunu seçeyim. Bunu da alkış. Alkış. Güzel. İki kere alkış atıyor. Bayıldım. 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 Ha, gerçekten bayıldım. Kalktım, maç başladı. Ayıldım. Ayıldım, maç başladı. Maç başladı. Maç başladı. Maç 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 maç. Oha. Nereye o kadar attın lan? Eyvah. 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 Tamam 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 tamam. Raniş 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 dur. Dur abi dur. Hoppa. Nani yenemeyiz. O bizi uzaklar. Lan haklar. Oha. Onun yakınına bile gitmek istemiyorum. Yakınına bile gitmek istemiyorum. Oha. Çok iyi lan. Çok iyi oynuyor. Eğer Raniş orada tek bana. Ah. Aha. Alkış. Alkış. <laughs> Gel lan buraya. Aha bu orada. Bu orada, bu orada, bu orada, bu orada, bu orada. Bo, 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 bo. Bo, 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 bo. Bo gelme, bo, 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 bo. Gel lan, gel lan, şimdi gel. Hayır, hayır. Aa, aa canım çok acıyor. Olamaz. Aa, aa, aa. Bye bye. Bum. Ehe, gaz öldü. Alkış. TM help. Hayır.
Tak tak kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Dur. Çok yaşa dediyseniz siz de yaşayın. Ah, ah, ah. Ah. Çok yaşa dediyseniz sen de yaşa. Gel lan. Bum bum bum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bebek ne oldu? Ulti kastım acaba? Of. Çok korkuyorum ya. Aa, aha. İnternetim yok. Hey. Aa. Evet, internet yok. Tekrar bakayım. <gasps> Yo, var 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 var. Hayırdır? Gel at ultiyi. Gel. Atabilirsin ultiyi. Yoksa ben sana atarım. At ya da ultiyi ben sana atarım. Tamam, ben sana atıyorum. Bay bay. Hayır ya, tam hell neymiş o? Lan beni bu kadar davetlerle şey yapıyor arkadaşlar, görüyor musunuz lan? Görüyor musunuz yav? Tamam. Hadi bakayım. Hadi ama ha. Tak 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 kapıda kim var? Hayır. Aa, git. Git. Git pis maymun. Pis maymun. Kendi bahçene git. Kendi bahçene. Ah! Ah! Benim de internetim çekmiyor. Ah! Ah çekti. Geber. Geber. Ah! Ah! Geber. Hehe. Yeah boy. Neredesin? Aha. Yeah boy. Fang vs Fang vs Fang mi?
Yo ama. Oha. Oha ama oha. Onun hiper şarjı da varmış. Fang'de her şeyi var. Fang'de her şeyi var ama bu sayılmaz. Fang'de her şeyi var. O zaman ona ulti doldurmayacağız bebeğim. Kaç kupa acaba? Hoppa. Güle güle. Güle güle. Yes. Alkış. Kaç kupa lan o? Ay, liderlik tablosu demiş. Ana. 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 Da. Sadece Frank ve Edgar mı oynuyor lan? Öyle olabilir. Yani bilmiyorum. Oh, neyse. Of. Hadi gel bakayım yanıma. Liliş. Ya da gelme gelme. Gelme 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 gelme. Gelme. Lan bu benden ulti kasıyor. Hoşt. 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 Lan. Hoşt. Gel lan buraya. Allah. Hoş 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 hoş. Hoşt. Dedim ben sana. Hoş dedim. Dinlemedin. Ay, ultisi yoktur inşallah. Ultisi nasıl olmasın ya bir tane karakterin. Yani sonuçta doğru mu? Bir karakterin ultisi olamaz. Yani nasıl olsun? Ya oğlum, o beni counterlıyor ama. Counterlamak ne demek derseniz, yani counter, yani ben, yani o beni öldürebiliyor. Hem uzak mesafe hem de üstüne atladığım zaman ölürüm. Yani baksana. Aha aha aha, şimdi yandın sen. Of. Ya hayır, öyle bir şey yok. Abi ultiyi orada kullanmayacaktı. Bana ateş edecekti. Oyunda kötü. Ben değil. Ultiyi orada kullanmayacaktı. 9 seviyede bir de.
Öyle cam basılabiliyor mu ya? Hayırdır? Hayırdır? Alkış. <laughs> Allah. Of. Evet. Çok iyi oynamaya devam ediyoruz gençler. Aa. Başladı da. Başlamasaydı. Başlamasaydı. Oğlum ben o Edgar'dan nasıl ulti kasacağım şimdi ben? Ha? Ha, Supercell bir cevap alayım. Supercell. Ha böyle, okey. Anladım Supercell. Anladım Supercell. Superbel. <coughs> Hay senin ben hapşuruğuna. Ne hapşuruyorum lan hep ben. Bye bye. He. Yeah boy. He boy. Dur. Ay. Burada bekleyeyim bakayım gelecek mi? Evet, uykum geldi şu anda. Evet, uykum geldi, bekliyorum. Aa, geldi. Bunun canı kaç? Yok. Ultime doldurmaya yetmez bir can. Tek ulti de gider bu. Tamam, bunu da öldürürüz. Rahatsız. Bulişko bananişko. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. He he, bu ay ultimi bile atmadım. Ultimi bile atmadım ya. Ultimi bile atmadım. Hayda senin ben hayda. Hayda ne uğrayayım, Edgar geldi. Aha. Edgar'ı öldürdüm. <laughs> Çok kolaydı arkadaşlar, bu ne? Ben bu kadar olacağını beklememiştim. Lu'yu ama beklemiştim yani. Lu uzaktan da vuruyor. Ama mermilerinin tutturması için çok küçük mesafesi var. Benimkine bak, kocaman. O yüzden koltuğu da öldürebilirim.
Öyle bir şey atalım. Ah be. Zuba'daki gibi olmuyor burada. Hop. Allah. Başı ulti attık. O atmadı ama. Yes. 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 Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu ne işe yarayacak acaba, pardon ama. Yani yanlış aksesuar almışsın canım benim. Ultisi yok değil mi onun? Yok. Okey. O zaman ateş! Bum. Ehe. Boy. Eyvah. Dojlamam lazım onları. Aksesuarını da alacaktım Piper'cığım. İşte bu. Of. Dıdın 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 dıdın. 2600 olduk. Ay 20.600 olduk. 26 ay yani ne diyorum lan ben, 26.000 olduk. Sonra şimdi efsanevi Star Drop kaldı. Piu. Aha. Onu da Mortis açarken şey yapabilirim. Mortis açarken arkadaşlar. Oo, öyle bir yol açtın ki ulti atamayacağım bir yol, biliyor musun? Hiç ulti atabileceğim bir yol açsaydın böyle atardım ve ölürdün. Gel lan buraya. Poco bana ne yapabilir ki? Bir ulti atsam gider zaten. <laughs> Ya oğlum bu ne ya? Adam Melek Edgar almış. Ama kara melek Edgar alamamış. Dün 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 dü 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 dü. Tamam, o müziği kendim bulamadığım için kendim yaptım. Hehe. Du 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 du. Ne diyorum? Onun aksesuarı yok. Aksesuarı yok ya bre. Hayda, ama ultisi var. Şuraya kaçalım belki. Hı. Ulti atacağım mı? Atacak. Atacak. Nasıl alacak? Atacak. Atacak. Bak hazırlanıyor. Ha, aynen. <gasps> Tutturdu. Vallahi tutturdu. Hadi bakayım. Kazanma serisine devam bebeğim. <gasps> Ben yanmış olabilirim. Ben yanmış olabilirim. Yandım ben. Vurma bana. Vurma. Vurma. Azerbaycanlısın ama vurma. Vurma. Ben de Türklüyüm, vurma. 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 Tamam gel. Of, kazanma serisini kaybetmek istemiyorum. Alkış. Aynen aynen. Hayır ya. Of. Abi bu ne ya? Bu nasıl Crow?
Çok iyi oynuyor abi Crow'u. Kazanma serimi kaybettirecek. Kazanma serim gitti. Hem de bu mal Crow yüzünden. Of. Ya kötü laf etmek istemiyordum ama. Oh, arkadaşlar ya. Kaç kupa var? Yüksek kupalı birine yenilmiş olayım. 36.000 kupa. Of. Nasıl Azerbaycanlı ya. Ama Azerbaycanlı kardeşlerimize de selamlar. Buradan 2021 tarihinde oynamış. Arkadaşlık isteği atsam mı atmasam mı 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 atayım ya. Hadi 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 hadi. Zaten kabul etmeyecek hadi. Of arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz. Kazanma serimiz de gitti ve bay bay.